Merhabalar, Yaşar Üniversitesi Anafarta İHA takımı olarak sizlere gururla hazırladığımız Savaşan İHA Sistem Tanımlama videomuza hoş geldiniz. Bu videoda yarışma kapsamında geliştirdiğimiz İHA'mızın hem mekanik hem de sistemsel altyapısını detaylı bir şekilde tanıtacağız. Mekanik özellikleri. Geliştirdiğimiz Anafarta İHA tamamen takımımızın özgün mühendislik çalışmalarıyla tasarlanmış ve üretilmiştir. İHA'mız beş kilogram toplam kalkış ağırlığına sahiptir. Kanat açıklığı iki metre otuz santim, gövde uzunluğu bir buçuk metre ve gövde yüksekliği kırk dört santim olarak tasarlanmış. Bu boyutlar hem aerodinamik verimlilik hem de görev bazlı manevra kabiliyeti açısından optimize edilmiştir. Gövde tasarımı ve üretimi. Gövdemiz savaşan İHA görevlerine uyum sağlayacak şekilde modüler olarak tasarlanmıştır. Bu sayede hasar durumunda ilgili modül hızlıca değiştirilebilir ya da tamir edilebilir. Bu da yarışma sürecinde zaman avantajı sağlar. Ağırlık merkezini en az yükle dengeleyebilmek için gövde hafifçe uzatıp genişletilmiş, batarya boyunu eksende yayvan şekilde yerleştirilmiştir. Ana gövde malzemesi olarak hafifliği ve işlem kolaylığı nedeniyle kontrplak tercih edilmiştir. Lazer kesim yöntemiyle hassas şekilde kesilen parçalar, kolay montaj ve rigid yapı sağlamaktadır. Gövdenin içine üç adet karbon boru geçirilerek yapının burkulmalara ve darbeye karşı dayanıklılığı arttırılmıştır. Bu karbon borular aynı zamanda gövdenin torsiyonel yükleri altında şekil değiştirmesini engeller. Tasarım sürecinde ağırlık merkezinin dengeli olması hedeflenmiş, elektronik bileşenlerin yerleşimi bu dengeyi koruyacak şekilde planlanmıştır. Kanat tasarımı ve yapısı. Kanadımız strafor malzemeden C N C kesim yöntemiyle üretilmiştir. Bu çekirdek yapı karbon boru ve kontrplak destekli bir iskelet sistemi ile güçlendirilmiştir. Kanadın firar kenarlarının dayanıklı olması için üç D yazıcıdan üretilen parçalarla desteklenmiş ve aerodinamik profil istenen şekilde netleştirilmiştir. Bu destekler sayesinde uçuş sırasında minimum türbülans oluşumu sağlanmakta ve kaldırma kuvveti maksimize edilmektedir. Uçuş sırasında dönüşlerde yaşanan kontrol sorunlarını gidermek için kanada sekiz derece dehidra açısı verilmiş, bu sayede yatay stabilite arttırılmıştır. Kanat gövdeye geçme ve lastik bant ile bağlanmakta, böylece kolay söküm takım imkanı sunulmaktadır. Yük taşıyan ana yapısal bağlantılar karbon borular desteklenmiş ve kuyruk ana gövdeden uzanan iki bo- karbon boruya sabitlenerek yapısal bütünlük sağlanmıştır. Yatay ve dikey stabilizörler, İHA'nın yönelme ve tırmanma manevralarının stabil kalmasını sağlayarak uçuş güvenliğine doğrudan katkı sağlar. Kanat yükleme testi. Kanadımızın dayanıklılığı hem simülasyon ortamında hem de fiziksel olarak test edilmiştir. Aerodinamik davranışlarının analiz edilmesi amacıyla X F L R beş yazılımı kullanarak kanadın kaldırma, sürükleme ve moment değerleri simüle edilmiştir. Bu analizlerde farklı hücum açılarında kanadın kaldırma katsayısı ve sürükleme katsayısı hesaplanmış, uçuş sırasında karşılaşabileceği aerodinamik yükler öngörülmüştür. Elde edilen bu teorik verilerin ışığında fiziksel olarak altı kilogramlık statik yükleme testi gerçekleştirilmiştir. Bu testte kanat üzerinde belirlenen noktalarda yük uygulanmış ve esneme miktarı, deformasyon olup olmadığı gözlenmiştir. Test sonucunda kanadın elastik sınırları içinde kaldığı, herhangi bir kalıcı şekil bozukluğu yaşanmadığı ve görev sırasında güvenle kullanılabileceği belirlenmiştir. Statik itki testi. İtki testimiz özel olarak kurduğumuz statik itki standında gerçekleştirilmiştir. Sanal ortamda yapılan motor pervane analizlerinin ardından fiziksel testler yapılmış ve itki sisteminin elde edilen gerçek itki değerleri ile teorik değerlerin oldukça yakın olduğu doğrulanmıştır.
Bu test motorun İHA'yı taşıyacak ve manevraları gerçekleştirecek yeterli güce sahip olduğunu ortaya koymuştur. Yarışma görevlerinde ihtiyaç duyulacak anlık hızlanma ve ivmelenme senaryoları başarıyla simüle edilmiştir. Bırakma ve darbe testi. İniş takımları üzerinde yapılan bırakma testinde gövdeye toplam ağırlığımız olan beş kilogram yük bindirilerek belirlenen yükseklikten bırakılmıştır. Bu testte iniş sırasında oluşabilecek darbe kuvvetlerine karşı gövde ve iniş takımının dirençleri gözlemlenmiştir. Sonuç olarak iniş takımlarının görev sırasında karşılaşabileceği şoklara dayanıklı olduğu görülmüştür. Ayrıca gövde bağlantı noktalarında herhangi bir çatlama veya deformasyon gözlemlenmemiştir. Aviyonik. Aviyonik sistemde uçuş kontrol kartı, yapay zeka bilgisayarı, itki sistemi ve güç sistemi gövdeye sabit olarak entegre edilmiştir. Araçtaki servolar, telemetri ve kumanda alıcısı, G P S ve pitot tüpü gibi sensörler kanada entegre edilmiştir. Kanada telemetri ve kumanda radyolarının konumlarının uzaklaştırılabilmesi sayesinde olası sinyal bozuklukları önlemlenmiştir. Taşıma kolaylığı gerekçesiyle kanat ve kuyruk arasındaki borular ayrılabilir yapılmış olup aralarında basit bir konnektör ve bağlantı sistemi ile birleştirilip ayrılabilmektedir. Autotune ve P I D. Yapılan autotune uçuşlar ile otonom uçuşlarda kullanılacak kontrol döngüsü parametreleri belirlenmiştir. Haberleşme ve mesafe testi. Haberleşme menzili beş yüz metre ve üzeridir. Video aktarımı için Ubiquiti Bullet M beş ve Ubiquiti PowerBeam beş A C kullanılmıştır. Yoğun haberleşme trafiği olan okul ortamında yapılan haberleşme sinyal testlerinde farklı anten tipleri kıyaslanmıştır. K T R sürecinde kullanılan dipol anten yerine kendi imalatımız olan beş nokta beş gigahertz'e ayarlı monopol rubber ducky tipi anten kullanılması kararlaştırılmıştır. Bu anten kullanarak bağlantı kaybı durumunda dipol antene kıyasla daha çabuk bağlantının toparlandığı tespit edilmiştir. R F T Tools programı ile yapılan telemetri menzil testinde R F T dokuz yüzün menzilini doğrulanmıştır. Kumanda menzili uçuş testlerinde yüz metre yarıçapta farklı irtifalarda test edilmiş ve yeterli bulunmuştur. Uçuş süresi ve güç tüketimi. Test uçuşlarında akım sensöründe alınan veri aracılığı ile aracın uçuş sürecinde çektiği ortalama akımın yirmi bir nokta kırk yedi amper olduğu belirlenmiştir. Kullanılan dört S on üç bin miliamper saatlik batarya ile otuz altı dakika uçuş süresi sağlanmaktadır. Yarışma isterleri ve süresi göz önünde bulundurularak yeterli bulunmuştur. Uçuş kontrol listesi. Uçuş sırasında çıkabilecek sorunları engellemek için uçuş öncesi Mission Planner aracılığı ile aracın uçuş öncesi kalibrasyonları yapılır. Sensörler ve stabilize mod kontrol edilir. Kalkış öncesi uçuş kontrol bilgisayarı yeniden başlatılarak kompozisyondan doğabilecek sorunlar engellenir. Yapay zeka bilgisayarı. Yapay zeka bilgisayarı olarak Jetson Orin Nano Super modeli kullanılmaktadır. Üzerinde görüntü işleme modelimizin yanı sıra MAVProxy üzerinden PixHawk Cube Orange Plus'a komut aktaran kilitlenme ve intikal scriptimiz de çalışmaktadır. Yazılan Python scripti ile GStreamer, Ultralytics YOLO ve OpenCV kullanılarak görüntü işleme, yayın ve kayıt işlemleri gerçekleştirilmektedir. Yazılan GStreamer pipeline'ları aracılığıyla işlemlerin paralel çalışması ve işlemciye yükün daha iyi dağıtılması sağlanmıştır.
Pipeline'lar kamera görüntüsünü alıp kaydetmekte, işlenmek için YOLO modeline göndermekte ve çıktısını R T S P üzerinden yer istasyonuna göndermektedir. YOLO modeli olarak uçak tespiti için kendi eğittiğimiz YOLO V on bir Nano modeli kullanılmaktadır. YOLO modelinin tespit ettiği hedef bilgileri uçuş kontrol bilgisayarına iletilir. Tespit edilen uçağa karşı otonom kilitlenme ve intikal gerçekleştirilir. Yazılım. Otonom takip sistemi. Rakip hava aracının yapay zeka bilgisayarından çalışan görüntü işleme algoritması tarafından tespit edildiği anda kilitlenme başlar. Rakip aracın kamera merkezinden uzaklığı işlenen görüntü üzerinden açısal değer olarak hesaplanır. Hesaplanan yatay ve dikey açısal hatlara ve kilitlenme dikdörtgenin boyutlarına göre yatay, düşey ve hız düzeltmeleri yapay zeka bilgisayarından uçuş bilgisayarına komut olarak iletilir. Bu sayede istenilen süre boyunca rakip araca kilitli kalınması sağlanmış olur. Sunucu. Yazılan kilitlenme ve kamikaze algoritmanın yarışma sunucusuyla uyumlu çalışabilir olması amacıyla haberleşme dokümanlarında belirtilen şekilde bir test sunucusu yazılmıştır. Sunucuya bağlantı yine belirtilen şekilde belirlenmiş bir I P adresi ile yerel ağ üzerinden yapılmaktadır. Veriler A P I isteklerinden JSON formatında alınmaktadır. Algoritmalarımızı gerçek uçuşlarda test ederken bu sunucu ile beraber çalıştırıp işlenecek olan Q R kod koordinatları, rakip İHA konumları gibi verilerin canlı olarak alındığından emin olunmuştur. Simülasyonlar. Yazdığımız görev algoritmalarını, aracımızın fiziksel özellikleri ve kullanılan kameranın özelliklerini gerçeğe en yakın şekilde test edebilmek için üç boyutlu Gazebo simülasyon ortamı kullanılmıştır. Kilitlenme algoritmalarımızın gerçek uçuşlarda test edilmeye hazır hale gelmesine kadar olan süreçte geliştirme çalışmaları bu ortamda aktarılan hedef uçaklar kullanılarak gerçekleştirilmiştir. Sunucu ile entegre çalışan bu simülasyon ortamında algoritmanın sunucudan gelen anlık verileri doğru şekilde işlediği ve hedef belirleme sürecinde başarılı bir şekilde gerçekleştirdiği gözlemlenmiştir. Algoritma, en uygun hedefi tespit edebilmek adına diğer insansız hava araçlarına ait hız, yönelim ve irtifa gibi parametreleri de analiz edecek şekilde tasarlanmıştır. Gerçekleştiren simülasyon testleriyle algoritmanın yalnızca en uygun hedefi seçmekle kalmayıp aynı zamanda hava aracımızın hızını seçilen hedefin hızına uygun şekilde dinamik olarak ayarlayabildiği doğrulanmıştır. Q R kodu okuma algoritmamızın yine Gazebo ortamında R O S ile oluşturulmuş sanal kamera kullanılarak testleri yapılmıştır. Bu sanal kameraların ortama eklenen Q R kodu başarılı bir şekilde okuduğu görülmüştür. Kamikaze algoritmamızın Q R kodu okumak için gereken en uygun dalış açısı ve dalış mesafesi değerlerini bu ortamda gerçekleştiren testlerle belirlenmiştir. Daha sonra bu optimum dalışı sağlayan uçuş parametrelerinin en uygun değerleri kendi hava aracımızın yapısal dayanımını da hesaba katılarak belirlenmiştir. Bu parametre ayarlandıktan sonra gerçek uçuş testlerinde de istediğimiz kamikaze davranışını yakalayabildiğimiz gözlemlenmiştir.